Evet arkadaşlar, ilk bölümümüze hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben skinimi değiştirdim. Her neyse yanımda Mustafa var ama sesi kısık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere bu pelerini yaptım ve skinimi değiştirdim arkadaşlar. Artık ben bu skinle oynayacağım. Yani skinimi değiştirebilirim arkadaşlar. Her neyse oyunumuzu başlayacağız. Şimdi sizlerle şey yapacağız arkadaşlar. Neydi? Yani yoldan geçmek için arkadaşlar size bize tabela lazım. Bir tane tablo. Bir tane de bundan. Mesela bir tane de, evet arkadaşlar tabela lazım. Yok buna değil. Bir de biz arkadaşlar. Mustafa var ya, sessiz gelen öyle bir duruyor. Gizli gizli bana oradan mesajları göndermeye çalışan ama yapamazsın. Gerçekten arkadaşlar güvenmiyorsunuz, güvenmeyin ama yanımda resmen telefondan gözüküyor arkadaşlar, bilgisayarda değil arkadaşlar. Yani isterseniz yemin edebilirim yani, ona fark etmez arkadaşlar.
Merhaba.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi geldi, size gelmeyebilir.
Kapatıyor.
Mustafa bak sen çok sinirli, vallahi dalacağım bak. Yani uyuz oldum abi, yapma lan. La bak Mustafa, dalacağım sana buradan ha. Oh, but the cute camper. Oh, oh, çok seksi. Oh. <laughs> Mustafa oradan yan yan bakıyor bakıyor. Mustafa, ah Mustafa ah. Sen de bu yıllara gelseydin çocuğum. <laughs> Evet arkadaşlar, Mustafa öyle bir sinir oldu yemin ederim ki arkadaşlar. Gülmekten ölüyorum. Mustafa orada dans ediyor. Mustafa biraz daha dans et. Size yani bu videolarda Mustafa ben dans edeceğiz beyler.
Arkadaşlar <clears throat> portallardan geçme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani <clears throat> her öldüğümde bir limon yiyeceğim arkadaşlar. Öyle bir video çekeceğim. Mustafa bak seni öldürürüm. Sen yiyeceksin o zaman, merak etme. İkimiz yapacağız onu. Sen bittin bittin. <laughs> Hayır deme. Boşuna. Hayır hayır. No. Can you? İsterseniz arkadaşlar yanıma bir kişi alabilirim. Skype'tan beni eklesinler arkadaşlar. Hani açarım. Hani hiç sorun yok. Hani öyle sorunlar çıkarsa yani yardım edebilirim yani. Ses gelmiyor falan filan filan. Arkadaşlar aman benim <clears throat> daha mikrofonum yok. Onu da söyleyeyim. Mikrofon alacağım. Uzun yani bir sene sonra bir hafta sonra alacağım arkadaşlar.
Boşuna mikrofonu gerek yok. Kulaklıkta kulaklığın mikrofonu vardır.
Bilmiyorum ki takabilirim belki.
Sesli olduğu için sesi kapatıyorum bu arada.
Arkadaşlar sizlerden çok özür dilerim. Belki de gelmeyebilir ses Mustafa'nın sesi arkadaşlar. Onun için çok ama çok özür dilerim. Yani değil mi Mustafa? Belki de gelmeyebilir. Her neyse arkadaşlar oradan çıkış yeri de göstereceğim. Arkadaşlar bugün tam bugün arkadaşlar bugün video geliyor. Lan. Her neyse arkadaşlar bunun üstüne koyuyorsunuz. Hadi. Uzun bir şey. Mustafa dalabilir miyim sana? Ha, tamam. Gördüğünüz gibi böyle geçeceksiniz yani. Bu çıkış yeri. O. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle giriyorsunuz. Zombilerden kaçmak istiyorsunuz arkadaşlar. Burayı da kapatmanız gerekiyor. Donnie. Donnie. Mustafa bak öyle yapma. Gözükmüyor o zaman. Bak bulanıklaştın. <clears throat> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle geçiyorsunuz. Buradan hemen kaçabilirsiniz. Böyle kaçarsınız böyle. Böyle şey yani arkadaşlar bildiğiniz böyle. Aa zombiler geliyor. Yardım edin ben. Aa bir tane tünel kaçma yoldur inşallah. Dersiniz. Hemen kaçarsınız.
Arkadaşlar böyle bir şey. <clears throat> Mustafa ikimiz daha güzelini yapacağız arkadaşlar. Bu da ölmeme macerası. Mustafa, senle bir gün görüşeceğiz oğlum. Limon yarısı yapacağız anasını. Limon limon. Tamam lan. Ama resmimiz
Ben limon çok severim. Gerçek hayatta da ben hani mandalina gibi yerim.
kanka ama resmimiz de gözükecek ama.
Doğru.
Yüzümüz.
Olur.
Öyle videoya koyacağız.
Şimdi arka plan sesli olduğu için sesi kapatıyorum. Özür.
Okey. Evet arkadaşlar. Sonra <clears throat> arkadaşlar bu böyle bir çıkış yani. Bunun alevlisini yapabilen yapsın arkadaşlar. Ben böyle göstereceğim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey tünel yaptıracağım. <clears throat> Yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> çok eğlenmek istiyorsunuz arkadaşlar. Buradan vagon yazacaksınız. Hagon yazdım ya. Vagon. Heh tamam.
Hagon.
Hagon yazdım abi ya. Mustafa var ya. Öldüreceğim seni abi ya. Evet arkadaşlar. Sonra biz bir tane <clears throat> arkadaşlar Mustafa ile biz çok kötü hastayız beyler. Yani bildiğiniz gibi değil. Soğuk aldık anasına. Ölüyoruz şimdi arkadaşlar. Böyle video derdiniz fakir fakir dolaşıyoruz. Arkadaşlar sonra <coughs> abi yarın da sosyal sınavı var değil mi lan? Mustafa. Yarın da sosyal sınavı var lan.
Aynen.
İyi çalış lan.
Konuşuldu. Zuhaha.
Aa bak bir tane hoca var tamam mı kanka?
<clears throat> Şimdi biz dershanedeyiz, tamam mı?
Ha, dershane hocası.
<clears throat> Şimdi biz ders yapacağız. Tamam mı kanka? Ama hoca bildiğin var ya, 6 günden beri bildiğin adam resmen bize yazı yazdırıyor. Bak bildiğin sınav var diyoruz. Tamam mı adama? Ay pardon. Sonra tamam kanka. Bir bakıyorum. Hoca tek yazı yazdırıyor.
Ha.
Test vermiyor. Daha böyle manyak hoca olur mu? Aynen aynen. Kanka. Çok güzel bir şey yaptım. Ben de izle kanka bak. Bayılacaksın.
Bitti mi?
Bitmek üzere.
Hemen şey yap. Transfer et YouTube. Evet.
Evet arkadaşlar, buraya koyacaksınız bunu. <clears throat> Arkadaşlar atalım. Aa, daha güzel bir yer buldum. Şurada yapabilirim. Anam kaçıyorum. Anam. Anam. Ay kaçtı. Oley. Çok güzel. Beyler çok güzel oldu. Kanka bildiğin salıncak gibi oldu lan. Çok güzel bir şey yaptım.
Ha, öyle mi? Ha.
Mustafa, döverim seni var ya. Kalkıp seni döverim. Vallahi döverim. <laughs>
Bakalım yumruk at, ben seni kıah diye.
Kalk lan. Ha tamam kalktı. Hop. Şimdi kanka. Ne yapacağız sen de biliyor musun şimdi?
Ha.
Şuraya koyacağız. Lan ana! İki tane koydum. Sene git lan. Ha.
Bu mu oldu, ne oldu?
Sen gel bana. Hop. Oo, kanka uzak müthiş oldu. Oo. Lan! Lan! Çık lan. Bat. Evet çıktı. Evet arkadaşlar öğrendim. Tamam bu sefer yapacağım. Bindim lan. Evet lan.
Kanka muhteşem bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar TNT patlatmayı göstereceğim. Onu öğrendim yani. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mustafa, sesini açabilirsin şimdi.
Lan.
Görüşmek üzere. Bay bay diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.